Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle son seviye olduk. Titan'ın korumalarıyla oynayacağız. Yani ara dönemde kasabı yendiydim. Sonra çok şey olmasın diye işte Titan'a kadar geldim. Evet, Titan'dan mesele bu. Bunları okursunuz zaten. Heh. Boş yapıyor zaten yeneceğim. Suikastçı ilk koruma. Challenge olsun diye alev sopalarıyla giriyorum. Yoksa iyi oynadığımdan falan değil. Şimdiki. Bunu yenmek çok zor olmayacak. Niye? Çünkü ilk koruma. Yani Shadow Fight'tan sonra hangi oyun çekebilirim? Shadow Fight 3. Sonra Arena. Başka oyunda siz düşünebilirsiniz yani. Yani bu seri bitince siz oyun düşünürsünüz. Ben de çekeyim. Ve bu bana niye çıkarttı? Çünkü silahımız çok kötü. Demek ki silahı değiştirmek lazım. Şöyle bir bitirek. Heh. İkinci round. Şöyle bak. Heh. Ama bak, bunun gibi kötü bir silah görmedim ben hakikaten, açık söyleyeyim. Şöyle. Evet, ilk korumayı yendik, kolaydı. Şimdiki yaşamama izin ver. O hata sana pahalıya mal olacak bir gün. Bir dakika. Ve devam ediyoruz arkadaşlar ikinci korumayla. Usta. Bu kask takmayan bir fantezici. Yani fantezici diyorum. Çünkü öyle. Kask takmayıp da bize şekil yapmaya çalışıyor. Sonra ölüyor yani. Olay bu. Silahı da değiştirmeyi unuttuk ya. Neyse. Ama bak, onu vursak iyiydi. Yani bak. Hilesiz de bununla Titan'ı yenmek kadar zor bir şey olamaz yani. Hilesiz de oyunu bitirmedim ama yani. Tahmin ediyorsun yani.
Şöyle. Ha bak şöyle tutturunca güzel de. Normali kötü yani silah. Şöyle sevmediğim silahlar. Heh, tamam. Ve ikinci korumayı da yendik. Ah ama sen sövüyorsun şimdi, olmaz. Ve silahımızı değiştirerek. Şöyle bir böl ya da şundan da alacağım. Şöyle tamam. Tamam. Kuru. Bunun tipinde hiç meymenet yok, biliyorsunuz mu? Yani gerçi Titan'ın korumalarının hiçbirinde meymenet yok. Niye? Çünkü Titan'ın koruması. Yani bu oyunu yıllardır oynayan değişen tek şey oynama zevki yani. Bendeki. Eski zevki vermiyor yani. Bir şekilde. Ama onu tutsam sarardı. Ve ilk roundu rahat şekilde kazanıyoruz. Bunun silahında şey şöyle neydi, bir tane tılsım vardı. Şöyle ayı şey sersem ediyordu. Allah'tan çok zorlattım diyecekken. Evet. Kuruyu da yendik. İyi düşün gölge. Ben ülke yönetmek istemiyorum yani abi. Ben amacıma ulaşmak istiyorum, yeter bana. Korsan gemisi. Aşağı karşı dediği de Wasp. Şu gölgenin de ikonik halini çok seviyorum ya. Ama sonunda insan haliyle gözüküyor, kötü oluyor. Ama sen hile yapıyorsun bak. Sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım. Sarar mı böyle, sarmaz. O yüzden yapmayalım ya. Gerçi böyle de hile gibi oluyor ama o zaman böyle yapmayalım. Oo, bu da yaptı. Şöyle yaklaşalım abi. Tıkladım canı kaldı zaten, şöyle bitirek.
Ama yani videoları izlemiyorsunuz. Ben de videoları öylesine çekmiş gibi oluyor yani. YouTube ana sayfaya mı çıkarmaya bilerek mi izlemiyorsunuz yani? Takipçiler ne eder? İzler yani. 255 aboneden 5 kişi izlerse olur mu? Olmaz. 3 kağıt yapmayın yani abi. Öcük ben de izleyin yani. Evet, olmadı. Ve bunu da yendik ama böyle silahları kullanınca da hep 40 saniyede yeniyoruz. Olmuyor öyle yani. Okuyan hataları affetmez. Bunların da değişik değişik açıklamaları oluyor ama değmiyor yani açıkladıklarını. Koli'ye bak. Koli'ye hakaret edemezsin. Sen yazın tarlalarda çalışmıyorsun çünkü. Hükümdar. Sen bu dünyanın hükümdarıysan ben de koyun hükümdarıyım kardeş. Şöyle. Adamı sersemletiyoruz. Ve adamın zırhı geçti ama bir şey olmadı. Şu hareket seviyorum ama ben. Havalı geliyor. Yarın da büyük ihtimal Titan videosu gelecek. İzleyiverin. Çünkü izlemeyince atmanın bir anlamı olmuyor. Biliyorsunuz herhalde. Oha, adam can dolduruyor. Sen onu atarsın oğlum şimdi. Hile yapıyor adam. Hadi lan. O adam agresif yaptı. Ne istiyorsun kardeş benden? Hadi bismillah. Ve yine zırhına geldi. Bir şey diyeceğim ama neyse. Sanki çok mübarek.
Şöyle bence zırhına denk gelecek. Evet, yendik. Son korumayı da yendik ve May'e geçtik. Aşağılık melez. Titan bak, 7 kere yendim seni. O yüzden çok boş yapıyorsun ya. May sen de ihanet ettin ama olsun. Evet. Şöyle bölgesel kılıcı alacaksın abi. Ha, tamam. Dur. Tamam. Şunu da indirelim. Yapacağı hareketi senin yapmadan önce biliyorsun. Tüm dövüşlerini gördüm. Beni yenmeyi neyle umabilirsin? Göreceğiz mi? Sen görersin. Sen gölgeyi en iyi bilirsin. Onu biliyoruz da gölge de seni biliyor. Bir dakika. Bunda hile var. Böyle vuramaz. Önceden lan M'ye yoksa şey mi gelmiş? Yükseltmenin bir şeyi var, terimi. Unuttum onu. O büyüyü yaptırmayacağım sana. O büyüyü yapamazsın. Ama baksa bak hile var. Olmaz ki bu. Bak sen ayıp ediyorsun ama şimdi. Kaç yıllık arkadaşız şurada. Görünmez olup bir şeyler falan ne diyor. Abi bak. Bana şunu ettim elle. Tövbe estağfurullah. Evet. Demek ki bundan yenilmiyor. Ha dur, ben şunu tam yükseltmediydim. Bir daha bir şunu alayım. Video 12 dakika oldu bence. Güzel. Yine bir mesaj verdim. Şimdi sen görersin.
Yarın da Titan videosu gelir. Şimdi çünkü heyecanlı olurum, bir şeyler yenemem. Ama bak sen hile yapıyorsun. Bu niye Titan'dan daha güçlü? Buna da hiçbir şey işlemiyor. Bak sen vallahi ayıp ediyorsun bak. Vallahi ayıp ediyorsun ya. Kaldırıp atıyorsun hala bir şeyler diyorsun. Ha, asıl bu yaptığın çok ayıptı işte. Ha. Sen görersin. Yani bu video şimdi saat 10 saat tahminen işte geç yüklenir. Bir de yarın izlersiniz. İzleyiverin yani. 40 yılın başı bir şey istiyoruz yani. Bazılarına denk geldi, olmaz. Kafaya kafaya. Bak bir silahsız bıraksam şunu var ya hiç bak. Zaten Titan her haltı yüklemiş şuna. Gıcık oldum. Tamam. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.